Kızlar gitti. Kızlar gitti.
Gitti mi?
Gel.
Hadi sohbet edelim azıcık ya.
Ne? Ne?
Sohbet edelim azıcık.
Diyorum.
Atatuna.
Anne.
Herkes oradan gidiyorlar mı? <laughs> Hay Allah ya Rabbim. Sen de anlatsana bana. Sen de anlat bana, çok güzel oluyor.
Ya ben öyle.
Ay ay. Suratın çok güzel oluyor. Ne yapıyor? Hı? Oh. Oh.